Uganda'yı gezmeye hazır mıyız? <laughs> Bunun için yol yapmışlar abi. Kral için. Eunice'le buluştuk. Hello. Hello. Balık. Bunlar da sosis galiba ve tavuklar falan. Evet, çok tehlikeli şartlarda YouTuber'lık yapıyorum bak sizin için. Beceremiyorum bak, olmuyor, olmuyor, uymuyor. Böyle 4 yaşına kadar çocukları burada tutuyorlarmış, bebekleri. Ben kraliçe olsam neler yaparım, aferin vallahi adama. Kralın sarayına gidiyor. Kaddafi yaptırmış bu camiyi. Evet, böyle gördüğünüz gibi kralın sarayı. Hadi gidelim. Herkese selamlar. Uganda'yı gezmeye hazır mıyız? <laughs> Şu anda Kampala'dayım, Uganda'nın başkentinde. Ve burada Buganda Kraliyet ailesi için yapılmış kral mezarlıkları varmış. Kraliyet ailesi için yapılmış mezarlık alanları. Çok egzotik gözüküyor ve burayı ziyaret etmek istedim. Aynı zamanda lokal biriyle tanışacağım bugün. Bir Türkiye'den biri yazdı. Orada arkadaşım var diye. Biz de bugün onunla buluşacağız. Adını telaffuz edemiyorum şu anda. Onunla görüşünce artık adını telaffuz edebileceğim. Şimdi oraya doğru yola çıkıyorum. Bakalım nasıl bir yermiş Uganda'da. Bu arada Kasubi mezarlıkları dünya mirası arasına alınmış ve korunmakta. Ayrıca bir yangında falan tahrip olmuş 2010 yılında. O yüzden iyi korunan neyse. Vallahi arkadaşlar ya bak anlatmaya çalıştım, tamam mı? İşte yok bir yere gidiyorum, oranın yok tarihi şöyle falan. Bak bu benlik değil <laughs> yani. Beceremiyorum bak, olmuyor olmuyor, uymuyor. Böyle uymuyor bu. <laughs> Tamam, ben gideyim göstereyim. Siz Google'dan tarihini okursunuz artık. Hadi gidelim. Evet, burada da boda bodalar var. Hemen kapının önünde boda bodalar vardı. Bir tane boda boda kiraladım. Gideceğim yer buradan 5 kilometre uzaklıkta. Kasubi diye bir bölgenin içerisinde bu mezarlıklar. Buradan Kasubi'ye 5 kilometre yol var. 6000 Uganda şilinine anlaştık bodayla. Şimdi gidiyoruz.
Bu bodaya bindiğimde ben korkuyorum birazcık çünkü o kadar rahat kullanıyorlar ki. Evet, Kasubi mezarlıklarına ulaştım. Böyle bayağı bir kapıları var ama kapalı gibi gözüküyor. Dilerim kapalı değildir. Bugün pazar çünkü günlerden. Ama kapalı değildir diye umuyorum. Şöyle bir yer. Sanıyorum girişi buradan.
Hello, hello.
Buluşacağım arkadaş henüz gelmemiş. Böyle bir yer. Evet, UNESCO Dünya Mirasları arasında bir yer. Evet, biz Eunice'miş.
Yes.
Şimdi telaffuz edebiliyorum. Eunice'le buluştuk.
Hello.
Hello, nice to meet you.
Nice to meet you.
Thank you.
<laughs>
Şimdi bu mezarlıklara bizi almadılar. Yani şöyle almadılar. Dedi ki video çekemezsin. İçeriği gösteremezsin falan dedi. Dedim ki benim işim bu. Video çekmem lazım. Onlar da dedi ki hayır çekemezsin falan. Ben de dedim ki okey. Girmedik. Zaten bazı binalar yandığı için tadilattaymış. Çok da bir şey göremeyecektik. O yüzden girmedik. Şimdi biraz böyle şehri dolaşacağız. Biz biraz böyle yürüdük yürüdük. Ya size etrafı göstermek istiyorum ama gürültüden başka hiçbir şey yok. Şehir burası. Yani şöyle birazcık göstereyim etrafı. İşte böyle dükkanlar var sıra sıra. Burası bir cadde. Ana caddede yürüyoruz. Yani sokaklar böyle. Dükkanlar böyle. Sesimi bile duyabildiğinizden emin değilim. Umarım duyabiliyorsunuzdur. Ve burada biraz kamerayı dışarıda tutmak çok akıllıca değil. Elinden alıp gidebiliyorlarmış. İşte böyle şu an yiyecek yerleri görüyorsunuz. İşte sosis, balık falan. Aa, this is balık. Bunlar da sosis galiba ve tavuklar falan. <laughs> Böyle sokaklarda yiyecekler satıyorlar. Yani Tanzanya gibi, biraz daha farklı ama. What is that? Ha, pumpkin. Already cooked? Aa, pişirilmiş bal kabağı satıyorlar. I love pumpkin. <laughs> Bu ülkenin Tanzanya'dan daha farklı bir enerjisi var. Sanki böyle biraz daha sert bir enerji hissediyorum. İnsanlar çok tatlı, her şey çok iyi ama enerjisel anlamında biraz daha sert. Belki şehirde olduğum içindir, ondan da olabilir. Şimdi bura bir okul. Senior School. Bayağı büyük, kocaman bir yer, böyle büyük şeyleri var. Biz hala yürüyoruz. Şu anda Old Kampala bölgesindeyiz. Eski Kampala alanı. Ve şu anda bir okulun yanından geçiyoruz. Burada bayağı büyük bir saha var ve herkes futbol oynuyor. Kızlar falan var ya. There is some girl.
There's a girl.
Yeah. <laughs> Kraliyet ailesi mezarlığına girmedim ama eğer girmek isterseniz 10.000 Uganda şilini ücret ödeyip giriyorsunuz. Ama rehber için ayrıca para ödüyorsunuz. Ve bu arada içeriye pantolonla ve uzun, yani üstümde gömlek var ve pantolon var. Bununla bile girmeme izin vermediler. Böyle etek tarzı bir şey giyilmeliymiş. Ama orada veriyorlar onu. Giderseniz oradan veriliyor ya da aklınızda bulunsun. Burada büyük bir cami var. Eski Kampala bölgesinde. Şimdi oraya geldik. Bu camiyi zamanında Gaddafi yaptırmış. Kaddafi mi? Gaddafi mi okunuyor? Kaddafi yaptırmış bu camiyi. Çünkü burada bir Müslüman komünitesi varmış. Ve buradaki başkanlarla iyi anlaşıyormuş falan gibi bir şeyler söylendi. O yüzden bu camiyi yaptırmış. Caminin adı The National Mosque. I think we can enter like without cover hair.
Yes.
<laughs> I don't know.
I don't know.
Evet, bir görevli geliyor bana, kamerayı kapattım. Hello. Evet, camiye girmek için 20.000 Uganda şilini istediler. Caminin içerisine girebiliyorsun, minareye çıkabiliyorsun falan, böyle şeyler. İşte minaresi şu. Şurada yukarı çıkıp Kampala'yı görebilirsiniz dedi. Zaten hava karanlık. Ve böyle bir cami. Başka da bir şey yok. Zaten buradan içeri giriyorsun. Ve minaresi böyle. Bizden değişik tabii. Ve başınızı örtüyorsunuz. Bizde olduğu gibi. Burası da başka bir okul. Okul servisleri falan var yani burada. Okul otobüsleri falan var. Burası aynı zamanda Eunice'in de okuluymuş. <laughs> İyi bir okul olduğunu söylüyor.
It goes up to the other side.
Ah, we can. Baya böyle bir büyük. Orada da başka bir binası var. Burada da başka bir binası var. Büyük bir okul. This is not private.
It is private.
Ah, it is private. Okay. Özel okulmuş burası. O yüzden böyle özenli bir servisli falan. Şimdi biz yukarıya çıkıyoruz. Şurada görüyor musunuz? Böyle bir minare gibi bir şey var. Bir kilise var orada. Oraya doğru çıkıyoruz. Dedim ki Eunice, beni doğal yerlere götür. Park olsun. Ne bileyim yeşillik falan olsun. Bu şehir Kampala fena yani. Şimdi öyle bir yere çıkacağız. Böyle yollarda meyve satıyorlar. Ananas doğruyor. Karpuz da var. Ananas. Hey. Bu arada her yerde para istiyorlar burada. Her ne yaparsan yap ve dilenciler çok fazla. Daha çok çocuklu kadınlar ve çocuklar. Yani alışmışlar, hep para istiyorlar. Biraz üzücü tabii. Ama her yerde zaten bu dengesizlik, zengin fakir olayı var. Burada da var. Bu da şeker kamışı. Burada çok var. Böyle doğrayıp bunu yiyorlarmış. Hay. Buradakiler pek bir suratsız. <laughs> Evet, Namirembe Katedral. Namirembe diye okunuyormuş. Öyle bir katedrale geldik şimdi, kiliseye. Evet, böyle bir girişi var. Çok güzel gözüküyor. Aa, çok huzurlu gözüküyor aynı zamanda. Feeling so peaceful.
Yes.
This is your church also, right?
Yes, the Anglican Church of Uganda.
Evet, böyle bayağı büyük bir bahçesi var. Ha, burada bir mezarlık var. Bu kiliseyi Uganda'ya gelen yabancı misyonerler yaptırmış. 3 tane de 4 tane de kokonat ağacı var. Bunlar palmiye ama kokonat. Evet, burası girişi. Burada bir mezarlık var. Buradan böyle Kampala'yı izleyebiliyorsunuz. Ve bu da kilise. Bir sesler geliyor. Birileri dua okuyor. Herhalde onların böyle şarkı söylüyor gibi geliyor bize ama dua ediyorlar aslında tabii.
Do you like it?
What?
Looks beautiful.
Huh?
Looks beautiful.
Ha, looks beautiful. But... Evet, biraz yeşilliklerde oturduk. Burası Kampala. Kampala'nın 7 tane tepesi varmış. Böyle çok görünmüyor. Hava kapalı maalesef bugün birazcık. Bulutlu, sisli bir şeyle. Burası bir Babies Home diye geçiyor. Yani bir yetimhane burası. Ama bu yetimhane sadece bebekler içinmiş. Yani yine Eunice tahmin etti yaklaşık 5 yaşına kadar bebeklere, yetim kalmış bebekleri burada ağırlıyorlar, bakıyorlar. 5 yaşından sonra diğer yetimhanelere gönderiyorlar. Eunice şimdi ziyaret edebilir miyiz diye sordu ve sanıyorum edebiliyoruz. We can? Can we do that?
Yeah, we can.
Oh, nice.
Çocuklar da görüyorum, sadece bebekler değil ama şöyle bir oyun alanı yapmışlar. Nasıl bir ziyaret olacak bu? Hiçbir fikrim yok. Sadece daldık öyle içeri. 4 yaşına kadar çocukları burada tutuyorlarmış, bebeklere. 4 yaşından sonra ailelere, yani ya evlat edinenlere ya da böyle sosyal sorumluluk olarak çocuklara bakmak isteyenlere veriyorlar. 4 yaşına kadar. Çocukları görecektik ama çocuklar uyuyormuş, uyandılar ama yemek yiyeceklermiş. Ondan sonra bahçeye çıkacaklarmış. O yüzden göremedik. Zaten yanımıza da bir şey getirmemiştik. Öyle olmaz yani. Hiçbir şey getirmeden çocuklara. Belki burada durursam belki başka zaman ziyaret ederim. Uganda'da Baganda adında bir tribe, kabile mi denir? Yöresel bir halk, bir bölge. Onların kralı var ve hala onlar için, Bagandanlar için bir kral var. Ve şuradaki bina bir radyo istasyonu ve kral için, yani Bagandan insanlarının yaptırdığı kral için, krala hizmet eden bir radyo istasyonu. Yani herkes dinleyebiliyor tabii de. Burada kral için falan diyorlar.
Called Kabaka. So, yes.
Kabaka.
So the road that goes to his palace is called Kabaka Njagala Road.
Again?
Kabaka Njagala Road.
Yes. O dediği şey bu yolun adı. Ben söyleyemiyorum arkadaşlar. Burada çeşitli yol boyunca sağlı sollu heykeller yapılmış ve bu yolun sonu Bagandan kralının sarayına gidiyor. Şurada çok ufacık böyle sonunda minicik bir beyaz şey var. O yüzden bu yolun adı var ve böyle heykeller var. Kralın sarayına gidiyor. Evet, böyle heykeller var. Karşıda deniz atları var.
Evet, burada böyle koyuncuklar var. Ay bu ne? Bu ne ya? Bunu bilemedim ben. Bilen var mı? Evet, böyle yol boyunca heykeller yaptırmışlar kral için. Baganda kralı için. Bu da öküz ve yavrusu. Karşıda da var bu arada. Gördüğünüz gibi heykeller. Şu ne ya? Acayip bir şey. Ve aslan. Evet. Aslan da bir heybetli ya. Gerçekten. Evet, burası kralın yolu. Ve çok ilginç bir şey öğrendim şimdi. Şurada kralın sarayına giden yolun ortasında bir kavşak var. Ve biliyorsunuz ki arabalar kavşağa dönmek zorunda. Ama kral, kral olduğu için kavşağa dönmezmiş. Directly böyle düz gidermiş. Ve onun için yol yapmışlar abi. Kral için. Ve bu yol, o tarafa doğru yürüyeceğim. Evet, çok tehlikeli şartlarda YouTuber'lık yapıyorum bak sizin için. Yok eğleniyorsun, yok dans ediyorsun, bize bir yer göstermiyorsun demeyin bak. Bak. <laughs> Burada kamera kullanmak ne kadar zor biliyor musunuz siz? Elimden çat diye alma ihtimalleri büyük olasılık. Evet, gösteriyorum. Evet, bu bir drum, yani vurmalı bir çalgı. Çünkü drumslar, vurmalı çalgı Bagandan halkı için, Bagandan kabilesi için önemli bir unsurmuş. Çünkü onu iletişim aracı olarak da kullanıyorlarmış. O yüzden her ne yaparlarsa drum kullanıyorlar. Ve evet, bu kavşağı buradan ortadan ikiye bölmüşler abi. Kral sarayından çıkıp bir yere gideceği zaman bu demirler açılıyor ve kral directly ortadan geçip kavşağa dönmüyormuş. Vallahi bravo ya. Ben kral olsam kraliçe mi oluyorum? Ben kraliçe olsam neler yaparım. Aferin vallahi adama. <laughs> Yol yapmış kendine.
Evet, bu yönden de bakın. Bir üniversite göstereyim size. Uganda Üniversitesi. Nkumba Üniversitesi Kampala Kampüsü. İçeride bahçelik bir yer var. Ne kadar büyük bilmiyorum ama böyle bir üniversite. Karşısında da Team University var. Bu da bir üniversite. Bütün yol boyunca yapmadıkları hayvan çeşidi kalmamış yani sıra sıra. Ve en son fille olayı kapatmışlar. Filler ve geyikler var karşıda da. Ve şurada bir aslan gözüküyor. O da kralın sarayı. Evet, bu bölgenin adı Lubiri diye geçiyor. Yani kralın sarayının olduğu yer Lubiri bölgesi. Burası Lubiri Caddesi. Sarayın önünde böyle bir park var. Bayağı herkes kullanabiliyor, oturabiliyor falan. Şurası da saray. Wow. Kampala'yı dolaşırken böyle bir şeyle karşılaşacağımı bilmiyordum. İşte lokal biriyle gezmenin avantajı gerçekten çok. Sana bilmediğin şeyleri gösterip öğretebiliyor. Saraya geldik. Saray aslanlarla ne kadar yaklaşabiliyorum bilmiyorum. Kameraya da zaten izin vermezler diye düşünüyorum. Böyle bir yer. Evet, içeriye girebiliyorsunuz. İçeriye girmek için 35.000 Uganda şilini isteniyor. Ve yanınıza bir guide veriyorlar, rehber. İstersen ona da tip veriyorsun, ödeme yapıyorsun. Ve dedi ki eğer içeri girmeyeceksen, şöyle arkamda da saray. Eğer içeri girmeyeceksen fotoğraf çektirebilirsin. Tamam dedim, fotoğraf çektireyim ama dedi kaç para vereceksin? <laughs> Fotoğraf için de ekstra para istiyor. Evet, böyle gördüğünüz gibi kralın sarayı. O gösterdiğim radyo istasyonu, hani neden kral için? Şu arkası kralın sarayı ve burası kralın yolu ve tam ucunda gördüğünüz bina da radyo istasyonunun binası. Adam bu bölgeyi güzel yapmış ama gerçekten yeşilliklerle donatmış, böyle hoş yapmış yani. Kralın bir de gölü varmış. Kralın gölüne geldik şimdi. Yine Buganda, right?
Yeah.
Yeah.
It is called the Kabaka's Lake.
Kabaka's Lake. Kabakaz Gölü burası. Yine bu Buganda insanları kabilesi için yapılmış ve kral için yapılmış.
Vay, bayağı da büyük bir göl yaptırmış. Ve ortasındaki küçük adacık ya görülüyor mu bilmiyorum. Şu an güneş ışığından tam görülüyor. Leylekler var bir sürü. Belki diğer taraftan çekmek daha mantıklı olabilir. Burada bir de üniversite var. St. Lawrence Üniversitesi. Tam gölün kenarında. Güzelmiş. Şimdi şu tarafa doğru gidiyorum. Oradan ışık daha güzel olacak ve daha güzel görebileceksiniz muhtemelen. Leylekler. Böyle bir kayıkları var. Aa, yine şarkım çalıyor ya. Her yerde şarkılarım çalıyor. Evet, burası göl. Buradan daha güzel görünüyor. İnsanlar oturmuş şöyle chilling yapıyorlar. Evet, bugünün sonuna geldik. Eunice'le birlikte Uganda'yı gezdik. Kampala'yı gezdik daha doğrusu. Teşekkür ederim Eunice beni gezdirdiğin için. Şu anda mısır yiyoruz. Ağzımda <laughs> birazcık mısır var. Thank you for everything.
You're welcome.
You showed me everywhere. <laughs>
Yeah. Thank you too. Thank you for coming. <laughs> Yeah.
Okay. Bye bye. See you next video.
Bye. Yeah.
<laughs>